Sen dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum hadi başlayalım. Bakugan savaş! Ne yapacaksın? Duvara daya Paşa Bu son şansın Tüm sende İki dünya savaşıyor Bunun için savaş Git olmadan Neyin var böyleden? Sanki ağlayacak gibisin. <laughs> Bir dakika. Yoksa şun kaçarken... Drago nerede? Gideli çok oldu. Ha işte Bakugan. Savaş! Bakugan kalk! Hadi Ventus outdoor. Büyük sürpriz. Ventus sahneye çıktı. Aa! Ne? O nerede? Çok açık değil mi? Seni sersem Bakugal değiştirmişler. Sıkı saldıralım Hauptor. Yetenek, etkin, yıldırım pençe savaş mendisi. Ortalığı dağıtmaya hazır mısın Arano? Gidelim Drago. Şu kalkanı etkinleştirelim hadi. Yolu göster şun. Sen hazır olduğunda ben de hazırım. Bakugan Savaşları İkinci kalkan için savaş. Efendi Kazarina. Elemente sahip Bakugan'ın buraya yaklaştığı haberini aldık. Soyka ve Erzel başaramamış. Şimdi iş sana düştü Lena. Bana mı? Elementin elimizde olmamasının sebebi her şeyden önce Ren ve ekibi olarak Bakugan Interspace'i ele geçirdiğinizde yaptığınız beceriksizlik. Bunu hatanı düzeltmenin bir yolu olarak gör. Ben anlıyorum efendim. Abi bu konuda hiçbir şey söylemedi. Jeneratör binası Gandelyalı askerlerle çevrili. Baksana. Doğrudan karşılaşamayacağımız kadar kalabalık. Benle uzun süre takıldığım belli. Başka bir yol göremiyorum ki. Hey! Bir dahaki sefer böyle bir şey yapmadan önce beni uyarmaya ne dersin? Hız ve gizlilik ninjaların tarzıdır. Buna alışmak zorundasın. Ben de denin ortak olması zor bir savaşçı olduğunu sanıyordum. Ah. Hız ve gizlilik ha? Galiba kumanda odası burası. Nereye gittiğini sanıyorsun sen savaşçı? Kasarina. Belki de o kadar gizli davranamadık. Başka bir fikrin var mı? Sanırım şimdi birlikte savaşmanın nasıl olduğunu göreceğiz. Sohbetinizi bitirdiniz mi ufaklıklar? Çünkü biz savaşmaya hazırız. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Kalk Arthur. Kalk kalk. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Paris Lumino Dragonoid. Güç seviyesi bin. Dragon'un elemente sahip olduğu kesin. Yetenek eşsin. Zehir salıcı. <laughs> Bu zehre direnme. Yetenek etki. Aydınlık Dalga. Bu da Çık. nereden çıktı? Elemente sahip olsalar bile bu şapşalların bizi yenmesine izin vermeyeceğim. Fos çabuk! Peşini bırakma! Bu şeyde neyin Hadi! Drago'nun gücü gerçekten çok etkileyici ama... ...Elementon'da olsa bile yenilmesinin bir yolu olmalı. Dediğin doğru olabilir. Ama Fosfos'un yardıma ihtiyacı var gibi. asıl istersen Kazarina. Size söylüyorum. Bunu yapabilirim. Bir yardım gerekmez. Efendi Kazarina, sizi buradan çıkarmama izin verin. Sen delirdin mi? Ne cüretle bana acemi savaşçı muamelesi yapıyorsun? Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk, Paios Numatron! Çok sinirli bir tipmiş. Yetenek, etki, aydınlık Barlum! ne olsun? Duma Grohl Onu bulmamız gerek. Hı hı. Aman tanrım nereye kayboldun? Ha? Ha! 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 Oh! Ha! Anlayamıyorum. Son saldırımız onları hiç etkilememiş. Ha! Bunun sebebi yetenek kartı parlak siperle size karşılık vermiş olmam. Luma Grohl'un bunu etkileştirmek için tek yapması gereken Drago'yla temas etmekti. Beni bırak! Yeteneğimi, enerjimi çekmek ve benim enerjim haline getirmek için kullanana dek bırakmam. Sabırlı ol, işim bitmek üzere. Drago! <laughs> Drago! <laughs> birliklerimizin sizinle geçmişte yaşadığı sorunları düşününce... ...Dragon'un böyle basit bir rakip olmasını beklemezdim doğrusu. Demek bizimkiler güçsüz. Sen iyi misin Dragon? Merak etme ben iyiyim. Hadi devam edin. yalılara neden bu kadar sadık olduğunuzu anlayamıyorum. Onlar sizin için ne yaptı? Bize elementi verin. Bu sizin savaşınız değil. Yanılıyor. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan sal! Bu kesinlikle bizim savaşımız. Dünyalı çocukları kaçırıp peynirini yıkayarak savaşı siz başlattınız. Ah, <laughs> o ufaklıkları sadece kısa süreliğine ödünç almıştık. Efendi Kazarina bunu yapabilirim. Pekala. Bakugan savaş. Bakugan sal! Bu defa yenileceksin Drago. Söz veriyorum. Nite'ye ayak bastığına pişman olacaksın. Özellikle de elementi senden alınca onu bu kertenkeleden sökeceğim. Yetenek etkin! Avcı kesil! İşim bitti. Ah. Yetenek etkin! Çapraz ateş! Ah. Ah. Bunun geldiği yerde daha bir sürü var. Yetenek eski. Sinsi pençe. Nereye kayboldun? Dikkat et Drago. Geçit kartı açıl. Kötülük savcı. Aa! Neler oluyor? Yeteneğini etkisiz hale getirdim. Yetenek etkin. Kapraz ateş. Bu iş için uygun olmadığını biliyordum. Bana çok fazla zaman kaybettirdiniz ama sizinle sonra görüşeceğim. Bakugan savaş! Bakugan kal! Onları yok et, Yetenek etkin. Birer <gülüyor> bıçak. <gülüyor> Yetenek etkin. Hayalet bıçak. <gülüyor> <gülüyor> Drago geri çekil. Kıpırdayamıyorum. Ha, şu muhteşem Drago'ya bir bakın. Dünyadan kaçırdığımız çocuklar kadar kolay idare ediliyormuşsun. Ha! Ha! Şimdi uslu bir çocuk ol ve elementi bana ver. Onu sana vereceğimi düşünüyorsan delirmiş olmalısın. O zaman sanırım onu senden almam gerek. Dragon! Şimdi Hulk John, yetenek, <laughs> etki! ninja spiral ordu. Bu çirkin şeyin tasmasını kim çözdü böyle? Teşekkürler Hauptor, sana borçluyum. Sorun değil, birkaç gandalyalı böcek ezmek iyi geliyor. Heh, şu. Heh, sen iyi misin dostum? Evet iyiyim, savaşa hazır mısın? <laughs> Yetenek etkin! Çapraz Barnum! Sen etkin. Kurt <laughs> <Robert olması. Gülüyor> De şimdi bu savaş bir şeye benzedi. Evet. Hey, birlikte ortalığı dağıtalım mı? Ne dersin Drago? İyi fikir. Şun, siz ikiniz kalkan jeneratörüne gitseniz daha iyi olur. Tamam, gidiyoruz. <laughs> Muhafızlar yakalayın onu. Tamam dostum, hadi başlayalım. Yine birlikteyiz ve tozu dumana katacağız Drago. Gözünü dört aç Hawktor, savaşmadan pes etmeyecekler. Element benim olacak Denku'su. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan savaş! Ben de bunu duymak istiyordum. Sanırım aradığımız şey işte bu. Evet doğru bu o. Ama koda ulaşmak için sistemi kırmak zorundayım. Yetenek etkin. Çapraz barnum. Yetenek etkin. Dördü saltanır. Dostum. Bu ezbercilik seni hiçbir yere götürmez savaşçı. Yetenek etkin. Gol pençesi. <laughs> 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 ne kadar da sevimlisin. Geçit kartı açıl. Sessiz tarmaşık. <laughs> Seni üzerinde deney yapmak üzere masama yatırmak için sabırsızlanıyorum. Bu asla gerçekleşmeyecek. Yetenek etkin, arkan yakılıcı. Seni parçalara ayıracağım. Unut bunu dostum. Yetenek etkin, aydınlık yansıtıcı. Wow. işte bu kadar. Pekala, bunu ateşleyelim o halde. Ha. Ne? <laughs> Den, içeride her şey hazır durumda. Gidebiliriz. Ah ha, hayır. Kalkan jeneratörü Çok iyiydi. Hadi şu işi bitirelim dostum. Kapraz kırıcı hazır. Savaş donanımı, güç! İşte bu. Savaş donanımı yeteneği yetki Çapraz kırıcı Nioh! Geçerek etkik! Ölümcül fantazma! <laughs> Kalkan jeneratör gereci. Pekala, işte yükleniyor. Element sayesinde savaşı kazandıkları anda kalkan etkinleşmeye başladı. Hemen gitmezsek kalkanın ardında kalacağız. Geri çekilmeye hazır olun. Hazır. Hey, böyle alelacele nereye gidiyorsunuz? <laughs> Hayır, görünüşe göre sabahçılar ikinci kalkanı etkinleştirdiler. Hazarina'nın inanın başı büyük dertte. ...birliklerimizden kopmayı gözü alamayız. Geri çekilin. Başardılar. İkinci kalkan onarıldı. O evet. Dostum. Başardı yeniden Bizi yüzüstü bırakmazlar demiştim sana Hı -hı. Aferinden Sana da Bu büyük bir başarısızlık Kazalina Biliyorum 12'li takımın büyüyesi olarak senden daha büyük işler bekleniyordu İmparatorun büyük hayal kırıklığına uğrayacağına eminim Birilerinin bugünkü beceriksizliğinin Hesabını vermesi gerekecek İnan bana bunun farkındayım Gil Efendi Kazarina. Yaşadığımız başarısızlığın ne utanç verici olduğunu söylememe gerek yok. Sana hatanı düzeltmek için verilen şansı çöpe atmış oldun. Başarısız olursan cezalandırılacağını biliyordun, değil mi? Evet. Kendini savunmak için söyleyeceğin bir şey var mı Lena? Seni severim Lena. Çok zekisin ancak diğerleri gibi küstah değilsin. Bu yüzden sana bir tavsiyem olacak. Sizi dinliyorum efendim. Kazerina ile birlikte bir göreve gideceğini duydum. Evet. Ona sırtını dönerken temkinli olsan iyi olur. O kendisinden başka hiç kimseye sadık değildir ve kendisini kurtarmak için emrindekileri hiç çekinmeden harcar. Hmm. Evet efendim, anlıyorum. <laughs> Dena, <laughs> kendi hatanı örtbas etmek için beni yok etmeye çalışmak ha, bu çok cesurca. <laughs> ne yazık ki Lena'nın bugün savaş alanında göstermiş olduğu başarısızlık nedeniyle Nityalılar ikinci güvenlik kalkanını etkinleştirmeyi başardı. Ona güvenmekle hata etmişim ve çok pişmanım. Lütfen bu başarısızlığı için cezasını gördüğünü söylememe izin verin. Pekala ama bu tekrarlanmasın Kazarina. Efendim anlıyorum. Bu suratının hali ne Kazarina? Yenilginin cezasını çekecek birini buldun ya. Evet ancak bundan önce beni pusuya düşürmeye ve Bakuganlarıyla beni yok etmeye çalıştı. Sanki onun için neler planladığımdan haberi varmış gibiydi. Sanki biri onu bu konuda ikaz etmiş gibi. Şanslısın. Bu olay aklını başına getirdi. Bir sonraki sefere bu kadar şanslı olmayabilirsin. Böyle zor zamanlarda kime güveneceğini kestirmek imkansızdır. Leyla, çok üzgünüm. savaşçılara karşı yaşadığımız bunca yenilgiden sonra İmparator Barodius iyice üstümüze gelmeye başladı. Jesse sıradaki kurbanın kendisi olacağından çok korktu. Ve gecenin bir yarısı kaçıp gitti. Neyse ki onu buldum ve da ona daha iyi bir çözüm sundum. Savaşçıları bizzat sürpriz bir saldırı yaparsak ve birkaç bakuganlarını ele geçirirsek İmparatorun gözünde bağışlanabilir ve hatalarımızın bedelini ödemiş oluruz. Hayatta kalmak için savaşımızı görmek istiyorsanız gelecek bölümü sakın kaçırmayın. Bakugan savaş! Bunu yapabiliriz Jesse hadi. Yetenek etkin.